Selamlar. Önemli bir gündem maddesi var. Piyasa yavaş yavaş yukarı doğru gitmeye hazırlanırken 0.30'larda artıyken bir anda bir haber düştü. Önce Halk TV kaynaklı Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın görevden alındığı şeklinde bir ifadeyle önümüze düştü. Ve şahsi olarak ben ve pek çok kişi bu haberin ne olduğunu anlamadık. Çünkü il başkanlığının, il yönetiminin görevden alınması parti iç işi diye piyasa önce çok bunu önemsemedi. Bir sallantı oldu ama sonrasında anlaşıldı ki NTV'den sonra başka bir şey geçti. İstanbul İl Kongresi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iptal edildi ve bunun yarattığı baskıyla birlikte piyasa yaklaşık %2,5'lara varan, hatta bir miktar geçen satış baskısıyla karşı karşıya kaldı. Neden önemli? Bir kere hep söyledim. Siyasetin gölgesi özellikle 15 Eylül'e kadar piyasanın üzerinde olacak. Tarih yaklaştıkça bu stres artacak diye. Bu haberin önemi şu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yürütülmekte olan Butlan davası ile ilgili en önemli kilometre taşlarından bir tanesinin iddialar içinde İstanbul İl Kongresi olduğuna yönelik bir beklenti ya da görüş hakimdi. Piyasa bunu şöyle algıladı. İstanbul İl Kongresi iptal edildiyse kuvvetle muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi'ye bir kayyum atanması yönünde bir karar çıkabilir endişesi bu. Çıkar çıkmaz onu kestirmek mümkün değil ama suların ısındığını 15 Eylül'deki mahkemeye kadar bu gerginliğin giderek artabileceğini göz ardı etmemek lazım. Toplumun genelinde duruşmanın, 15'indeki duruşmanın bir kez daha ertelenebileceğine ilişkin bir kanı hakim. Kimsenin bir bilgisi yok elbette ama bu gelişmeyle birlikte o beklentinin de farklılaşabileceği endişesi piyasada bir satış baskısını beraberinde getirdi. Volatilite arttı, artabilir önümüzdeki günlerde. Özellikle gün içi işlem konusunda çok dikkatli olmasında fayda var. Desteğe geldi alalım, yok dirençten satalımdan ziyade özellikle alınmış pozisyonlar, orta uzun vadeli pozisyonlarsa bir arkaya çekilip neyin ne olduğunu anlamaya, görmeye çalışmakta fayda var arkadaşlar. İyi seanslar.